Haber merkezinden mutlu günler. Gün ortasıyla günün getirdiği gelişmelerle karşınızdayız sayın seyirciler. Gazze'den kötü haberlerle başlıyoruz ne yazık ki. Gazze'de otuz altı gündür süren savaşta hastaneler acımasızca hedef alınıyor sayın seyirciler. Peş peşe hastane yerleşkelerini bombalayan İsrail ordusunun saldırıları sonucu otuz beş hastaneden yirmisi yakıt yetersizliği nedeniyle faaliyetlerine son verdi. Bunlardan biri olan El Şifa Hastanesi'ndeki otuz dokuz bebeğin oksijen yetersizliği nedeniyle hayatını kaybetti açıklandı. İçimizi paramparça eden bu haberin ayrıntılarına bakalım.
İsrail'in acımasız saldırılarına maruz kalan Gazze şeridinde insanlık dramı her geçen dakika artıyor. Kent merkezine ilerleyen İsrail ordusu sivilleri göçe zorlamak için hastaneleri vuruyor. Hastane yerleşkelerini bombalayan İsrail ordusu son yirmi dört saatte altı hastanenin tamamen devre dışı kalmasına neden oldu. Gazze'de elektrik ve suyun tamamen kesildi. Endonezya Hastanesi'nde ameliyatların başlamamak üzere durduğu açıklandı. Bölgenin en büyük sağlık tesisi Şifa Hastanesi yerleşkesine ise top ve havan atışları yapıldı. Yakıtsızlık sonucu makinelerin durduğu hastanede otuz dokuz bebek oksijen yetersizliği nedeniyle hayatını kaybetti. El Nasır Hastanesi'nin yanı başında da İsrail tankları görüldü. Kudüs Hastanesi'nde yoğun bakım cihazlarının çalışması için zorunlu olan akaryakıt da tükendi. Cephe hattındaki üç başka sağlık tesisi de İsrail ordusu tarafından ele geçirildi. İçeridekiler zorla tahliye edildi. Gazze Sağlık Bakanlığı yoğun bombardıman ve yakıt yetersizliği nedeniyle otuz beş hastaneden yirmisinin çalışmayı durdurduğunu açıkladı. İsrail'in saldırılarında şimdiye kadar dört bin beş yüz altısı çocuk, üç bin yirmi yedisi kadın olmak üzere on bir bin yetmiş sekiz Filistinli öldürüldü, yirmi yedi bin dört yüz doksan kişi yaralandı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne bilgi veren Dünya Sağlık Örgütü Başkanı Tedros Ghebreyesus ise dünyaya seslenerek Gazze'deki hastanelere derhal yardım malzemesi ulaştırılması çağrısında bulundu. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron da İsrail'e seslenerek İsrail'in terör saldırıları karşısında kendini savunma hakkını desteklediklerini, yine de hiçbir şeyin Gazze'deki bebek ölümlerini meşrulaştırmayacağını söyledi. Macron, Gazze bombardımanını durdurun çağrısı yaptı.
Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İslam İşbirliği Teşkilatı sekizinci Olağanüstü İslam Zirvesi'ne katılmak üzere Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'a gitti. Zirvede Gazze'deki gelişmeler ele alınacak.
İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları otuz altıncı gününe girerken Suudi Arabistan Gazze'deki gelişmeleri görüşmek üzere yapılacak Arap İşbirliği ve İslam İşbirliği Teşkilatı zirvelerinin bugün Riyad'da tek bir zirvede birleştirileceğini duyurdu. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail'in Gazze başta olmak üzere işgal edilmiş Filistin topraklarına ve Filistin halkına yönelik saldırılarını ele almak üzere tertiplenen İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi Olağanüstü Ortak Zirvesi'ne katılmak üzere Riyad'a gitti. Zirvede İslam aleminin temsilcileri yaşanan gelişmeler karşısında atılacak somut adımlar hakkında fikir teatisinde bulunacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan zirvede katılımcılara hitap edecek ve katılımcı liderlerle ikili görüşmeler gerçekleştirecek.
İskele Belediyesi ile Topçuköylü Arıcılar İşbirliği'nde ikinci Topçuköy Bal Festivali düzenlendi sayın seyirciler. Etkinlikte konuşan Başbakan Ünal Üstel, İsrail'in dünyanın gözü önünde gerçekleştirdiği katliamlara değindi. Üstel, İsrail'in acımasız bombardımanına maruz kalarak can veren Filistin halkının acısını en derinden hissettiğini kaydetti. Üstel, bin dokuz yüz yetmiş dört öncesi Kıbrıs Türk halkının yaşadığını, bugün Filistin halkının yaşadığını ve Türkiye hariç dünyanın da bu zulme sessiz kaldığını vurguladı sayın seyirciler. Az sonra bu haberin detaylarına hep birlikte göz atacağız. Başbakan Ünal Üstel'in açıklamalarına bakalım. M Y K toplantısı sonrasında Başbakan Ünal Üstel, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kırkıncı kuruluş yıl dönümü kutlamalarına sadece hükümet olarak değil, Ulusal Birlik Partisi olarak da büyük önem verdiklerini kaydetti. U B P M Y K toplantısında konuşan Başbakan Üstel, kutlama hazırlıklarının yoğunlaştırılacağını da söyledi.
Ulusal Birlik Partisi Genişletilmiş Merkez Yönetim Kurulu Genel Başkan Başbakan Ünal Üstel Başkanlığında toplandı. İlçe başkanları, kadın ve gençlik kolları başkanlarının da yer aldığı toplantıda Genel Başkan, Başbakan Ünal Üstel, Merkez Yönetim Kurulu üyeleriyle güncel hükümet çalışmaları, Anavatan Türkiye'de yürütülen ekonomik, enerji ve dışa açılım adımlarıyla on beş Kasım Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kırkıncı kuruluş yıldönümü nedeniyle düzenlenecek etkinliklerle ilgili istişarede bulundu. Üstel, altyapı, ulaşım, bilişim ve sağlık alanında yeni icraatlarla ilgili olarak da genişletilmiş M Y K toplantısında üyeleri bilgilendirdi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kırkıncı kuruluş yıldönümü kutlamalarına sadece hükümet olarak değil, U B P olarak da bu yıl çok daha büyük önem verdiklerini M Y K ile paylaşan Başbakan Üstel, hazırlıkların yoğunlaştırılması talimatını verdi.
Ekonomi Maliye Bütçe ve Plan Komitesi iki bin yirmi dört Mali Yılı Merkezi Devlet Yönetimi Bütçe Yasa Tasarısı üzerindeki görüşmelerini dün de sürdürdü. Komitede dün Başbakanlık, Bayrak Radyo Televizyon Kurumu, Kişisel Verileri Koruma Kurulu, Yayın Yüksek Kurulu, Kıbrıs Vakıflar İdaresi ve Din İşleri Dairesi bütçeleri görüşülerek onaylandı.
Ekonomi, Maliye, Bütçe ve Plan Komitesi yetmiş sekiz milyar yedi yüz on iki milyon Türk lirası gider ve yetmiş bir milyar dokuz yüz otuz iki milyon Türk lirası gelir öngörülen iki bin yirmi dört Mali Yılı Merkezi Devlet Yönetimi Bütçe Yasa Tasarısı üzerindeki görüşmelerini sürdürüyor. Komitede ilk olarak bir milyar seksen iki milyon sekiz bin yedi yüz Türk lirası olarak öngörülen Başbakanlık bütçesi, ardından da bağlı kurum ve kuruluşların bütçeleri görüşülerek oy çokluğuyla onaylandı. Başbakanlık bütçesi üzerinde konuşan muhalefet milletvekilleri ülkedeki ekonomik durumla ilgili eleştiriler yöneltti. Başbakanlık bütçesi üzerinde milletvekillerinin ardından İstatistik Kurumu Başkanı İrfan Tansel Demir ve Başkan Yardımcısı Sevda Özsaygın, Başbakanlık Müsteşarı Durali Güçlüsoy'la Maliye Bakanı Özdemir Berova eleştirileri ve soruları yanıtladı. Maliye Bakanı Özdemir Berova bu yıl hayat pahalılığının yüzde seksen altı civarında beklendiğine işaret ederek hesaplamalarının nasıl yapıldığı hakkında katılımcıları bilgilendirdi. Konuşmaların ardından Başbakanlık bütçesi oy çokluğuyla kabul edildi. Ekonomi, Maliye, Bütçe ve Plan Komitesi daha sonra Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun bir milyar otuz iki milyon sekiz yüz bin Türk liralık bütçesini ele alarak oy çokluğuyla onayladı. Milletvekillerinin eleştirilerini yanıtlayan Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Müdürü Meryem Özkurt, iki bin on altıda göreve geldiğini, hemen hemen mecliste temsil edilen bütün partilerle çalışma fırsatı bulduğunu ifade ederek, bu süre içinde dönem dönem yasa çalışmaları yapılmasına rağmen hiç kimseden destek görmediklerini kaydetti. Özkurt, tüm yasanın değiştirilmesinin şu aşamada mümkün olmadığının bilincinde olduğuna dikkat çekerek en azından elzem birkaç maddenin değiştirilmesi için çalıştıklarını ifade etti. Milletvekillerinin sorularını da yanıtlayan Özkurt, ödeme yapmayan radyo kanallarının otuz bir Aralık itibariyle yayınlarının kesileceğini söyledi. Komite daha sonra beş milyon dört yüz seksen dört bin Türk lirası olan Kişisel Verileri Koruma Kurulu bütçesini ele alarak oy çokluğuyla onayladı. Komite ayrıca on üç milyon beş yüz on iki bin Türk liralık Yayın Yüksek Kurulu, üç yüz kırk sekiz milyon yedi yüz altmış sekiz bin dört yüz altmış beş Türk liralık Kıbrıs Vakıflar İdaresi ve son olarak da üç yüz elli dokuz milyon dört yüz otuz beş bin Türk liralık Din İşleri Dairesi bütçelerini oy çokluğuyla kabul etti. Ekonomi, Maliye, Bütçe ve Plan Komitesi bir sonraki toplantısını on dört Kasım Salı günü saat onda yapacak.
Evet, az önce aktarmıştık. İskele Belediyesi ile Topçuköy Arıcılar İşbirliği'nde düzenlenen ikinci Topçuköy Bal Festivali gerçekleştirildi. Festivalde Başbakan Ünal Üstel de katıldı sayın seyirciler. Ayrıntılara göz atalım hep birlikte.
Arı ve ürünlerinin halkla buluşturulduğu Topçuköy Bal Festivali'nin ikincisi Topçuköy'de düzenlendi. İskele Belediyesi ile Topçuköylü arıcıların işbirliğinde gerçekleştirilen festival, saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Topçuköylü arıcılar adına festivalde bir konuşma yapan Derviş Osum, Topçuköy'de uzun yıllardan beri arıcılık yapıldığını ifade ederek ülke bal ihtiyacının yaklaşık yüzde yirmi beşinin Topçuköy'den sağlandığını belirtti. Kuzey Kıbrıs Arıcılar Birliği Başkanı Hasan Kozok da üretmenin önemine değinerek ülkedeki arıcılığın artık uluslararası standartlarda gerçekleştirildiğini kaydetti. İskele Belediye Başkanı Hasan Sadıkoğlu da Topçuköy'ün uzun yıllardır arıcılıkla uğraştığını anlatarak arı ve ürünlerinin halkla buluşturulduğu festivalde yediden yetmişe herkesin güzel zaman geçireceği etkinliklerin yer aldığını ifade etti. Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu ise Topçuköy'ün en eski bal üreten köylerden biri olduğunu anımsatarak son on beş yılda ülkedeki hem bal üretiminin hem de kalitesinin ciddi oranda arttığını söyledi. Üretimin ve üretenin her zaman yanında olduklarını dile getiren Bakan Çavuşoğlu, festivalin hayırlı ve uğurlu olmasını dileyerek konuşmasını tamamladı. Başbakan Yardımcısı Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu da kültürlerin tanıtılarak gelecek nesillere aktarılmasının önemine değinerek ülke bal ihtiyacının ciddi bir bölümünü karşılayan Topçuköy'de üretimin artmasıyla birlikte ihraç olayının da gündeme gelebileceğini belirtti. Başbakan Ünal Üstel ise üreten kesimlere desteklerinin sonsuz olduğunu ifade etti. Ülke bal ihtiyacının tamamen yerli arıcılardan sağlanması için ellerinden gelen katkıyı yapacaklarını belirten Başbakan Üstel, hayvancı ve çiftçiyi de desteklemeye devam ettiklerini dile getirdi. Başbakan konuşmasında Filistin'de yaşanan insanlık dramına da işaret etti. İsrail'de acımasız bombalara maruz kalarak can veren Filistin halkının acısını en derinden hissettiğini kaydeden Başbakan Üstel, bin dokuz yüz yetmiş dört öncesi Kıbrıs Türk halkının yaşadığını, bugün Filistin halkının yaşadığını ve Türkiye hariç dünyanın da bu zulme sessiz kaldığını vurguladı. Devlete sahip çıkılması için Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın ortaya koyduğu iki devletli çözüm arayışlarına sonsuz destek verdiklerini anlatan Başbakan Üstel, festivalin düzenlenmesine katkı koyanlara teşekkür etti. Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre'de arıcılık mesleğinin önemine değinerek arıların ekolojik sisteme de büyük katkısı bulunduğunu belirtti. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dünyada hak ettiği yere yavaş yavaş geldiğini vurgulayarak ülke gerçeğinin de dünya tarafından farkına varılmaya başlandığını ifade etti.
Daha fazla üretmenin, gelişmenin önünü açacağını dile getiren Cumhurbaşkanı Tatar, azalan yağmur ve elverişsiz hava koşullarına rağmen arıcılığın artmasının değerli olduğunu belirtti. Cumhurbaşkanı Tatar, ülkenin bal ihtiyacının tamamının yerli üretimden sağlanması gerektiğinin altını çizerek, yıllık bal üretiminin yedi yüz bin tona ulaşması için gerekenin yapılması gerektiğini anlattı. Konuşmaların ardından Bal Festivali çeşitli etkinliklerle devam etti.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Uluslararası Avrasya Eğitim Sendikaları Birliği ve Türk Eğitim Sen heyetiyle görüştü. Tatar görüşmede Atatürk'ün gösterdiği yolda yürüdük ve devletimizi kurduk dedi.
Vurguladığınız gibi Türkiye Eğitim Sen ve Uluslararası
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Kıbrıs Türk Memur Sen ev sahipliğinde düzenlenen Kıbrıs Türklüğü'nün Dünü, Bugünü ve Yarını isimli panel nedeniyle ülkede bulunan Uluslararası Avrasya Eğitim Sendikaları Birliği ve Türk Eğitim Sen Genel Başkanı Talip Geylan ve beraberindeki heyeti kabul etti. Cumhurbaşkanı Tatar kabulde yaptığı konuşmada çok sayıda üyesi ve farklı ülkelerdeki örgütlerle ilişkisi olan bir sivil toplum kuruluşunu ülkede görmenin mutluluğunu yaşadığını söyledi. Birlik ve sendikanın ideolojik ve milli duruşunun önemli olduğu kadar anlamlı olduğunu anlatan Cumhurbaşkanı Tatar, düzenlenen panelden dolayı tüm katılımcıları ve emeği geçenleri tebrik etti. Kıbrıs Türk'ünün bin beş yüz yetmiş bir yılından beri Kıbrıs Adası'nda yaşadığını belirten Cumhurbaşkanı Tatar, Anavatan Türkiye sayesinde bin dokuz yüz yetmiş dört yılından beridir Kıbrıs'ta huzur, barış ve güvenin sağlandığını dile getirdi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ölüm yıl dönümünde rahmet, minnet ve özlemle andığını dile getiren Cumhurbaşkanı, Atatürk'ün yaktığı meşaleyle Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. İngiliz döneminde Kıbrıs'ta Müslüman azınlık görülen Kıbrıs Türk'ü örgütsel yapısıyla verdiği mücadelelerin ardından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kurdu. Atatürk'ün gösterdiği milli yolda yürüdük, örgütsel olarak yapılanmasaydık esaret altında yaşayıp asimile olup yok olurduk dedi. Sendikal hayatın önemine dikkati çeken Cumhurbaşkanı Tatar, sendikanın çalışanların hak ve menfaatlerini koruyup yasal düzenleme önerip sürecin yönetilmesinde önemli çalışmalar yaptığını kaydetti.
Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre, Mesarya bölgesinde bulunan ilkokulların izcilik ekipleri tarafından gerçekleştirilen Ataya Saygı Nöbeti Çadır Kampı etkinliğine katıldı.
Meclisten yapılan açıklamaya göre Vadili, Cihangir, Düzova, Serdarlı, Şehit Salih Terzi, Eşref Bitlis ve Pile İlkokullarından öğrencilerin yer aldığı Ataya Saygı Nöbeti Çadır Kampı etkinliği Vadili İlkokulu bahçesinde gerçekleşti. Meclis Başkanı Zorlu Töre burada öğrencilere hitap ederek Ulu Önder'in seksen beş yıl önce hayata veda ettiğini ancak onun fikirleri ve düşüncelerinin bugün halen yaşadığını söyledi.
Atatürk'ün Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır sözünü anımsatan Töre, çocukların her zaman tarihini, milletini iyi bilmelerini istedi. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yaşını doldurarak yeni bir yüzyıla girdiğini anımsatan Töre, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de kırkıncı yılına girmesinin heyecanını yaşadıklarını söyledi. Atatürk'ün Cumhuriyeti en büyük bayram olarak ifade ettiğini dile getiren Töre, Kıbrıs Türk halkının da en büyük bayramının on beş Kasım olduğunu belirtti.
Merkezi cezaevinde uygulanan rehabilitasyon projeleri kapsamında yer alan el işi ürünler bugün düzenlenen kermeste satışa sunuldu. Kermeste cezaevindeki mahkumlara meslek edindirme ve cezaevinden çıktıkları zaman bu meslekleri sürdürmeyi teşvik eden çalışma çerçevesinde hazırlanan ürünler sergilendi. Kermese katılan İçişleri Bakanı Dursun Oğuz, cezaevinde üretilen ürünlerin sadece bir gün değil, kermeste değil daha farklı alanlarda da dönüşüme dahil olabilmesi için çalışma yapılacağını dile getirdi.
Merkezi cezaevinde bulunan tutuklu ve hükümlüler cezaevi müdürlüğünün sağladığı imkanlar sayesinde hem yaşamdan kopmuyor hem de meslek öğreniyor. Mahkumların ürettiği el emeği göz nuru ürünler düzenlenen kermeste satışa sunuldu. Cezaevinde düzenlenen kermese katılan İçişleri Bakanı Dursun Oğuz, B R T yaptığı açıklamada insanların herhangi bir nedenle mahkum olup cezaevine girebileceğini söyledi. Oğuz, ailelerinin ve ülkenin bir parçası olan mahkumların topluma kazandırılması açısından bu tür faaliyetlerin önemine işaret etti.
Bu çerçevede Cezaevi Müdürlüğümüzde birçok alanda e, meslek edindirme veyahut da mesleklerini yapma ile ilgili de e, hizmetler ve şanslar sunuyor. E, bu mahiyette de e, bugün burada e, bu emeklerinin sergilenmesini görürüz. Tabii ki e, bizim konuştuğumuz, düşündüğümüz hem cezaevi yönetimiyle hem bunu Sayın Başbakanımıza da paylaşacağız. Bunun sadece yılın belli günü kermes düzenleyerek buraya insanları davet ederek değil, sürecin hem sürekli olması hem de burada üretilenlerin e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin değişik yerlerinde, değişik alanlarda, değişik faaliyetlerde e, bir şekilde e, hizmete sunulması, bir dönüşüm içinde olması. E, bu çerçevede de e, buradaki hem meşguliyetin hem zaman değerlendirmeyi hem de motivasyonu artırma anlamında. Çünkü e, üretmek her zaman insana moral verir, güç verir. Bu, bu dünyada bir anlam ifade eder.
Cezaevi Müdürü Fatih Erdoğan da cezaevinde de güzel şeylerin yapılabileceğini gösterme fırsatı verdiği için basına teşekkür etti. Kısa sürede mahkumların el emeği göz nuruyla yaptığı çalışmaları basın aracılığıyla tüm yurda göstermek istediklerini belirten Erdoğan, İçeride mahkumların boş durmadıklarını ve bir şeylerle uğraşarak dışarıya adapte edildiklerini göstermek istediklerini kaydetti.
Mahkum arkadaşlarımızın el emeği göz nuruyla yaptığı çalışmaları Sizin vasıtanızı, vasıtanızla tüm e, yurdumuza göstermek istedik. Aslında içeride mahkumların boş durmadığını, bir şeylerle uğraştığını ve e, dışarıya onları daha güzel e, adapte ettiğimizi de herkese göstermek istedik. Bizim elimizde olanaklar olursa, yeterli personel olursa bu kısa döngüyü aslında daha büyük bir döngüye çevirip üretim yapı, yapıp daha iyi hizmet vereceğimizden eminim.
Cezaevinde arkadaşlarıyla ürettikleri el işlerini sergileyen ve duygularını B R T mikrofonuna aktaran mahkumlar da dışarıdaki hayatlarına döndükleri zaman cezaevinde aldıkları eğitimle geçimlerini sağlamak istediklerini söylediler.
Sergileniyor. Ee, neler hissediyorsunuz? Duygularınızı alabilir miyim?
Duygularımız, arkadaşlarımızla beraber yaptığımız el işlerini sergiliyoruz burada. Yani cezaevinde de bizlerin bir şeyler çıkarabildiğimizi, bir, bir ürün yaratabildiğimizi göstermek istiyoruz. Çünkü biliyorsunuz kapalı yerdeki bir kişi daha çok güzel şeyler üretebilir, daha düşüncelerini el işlerine yansıtabilir. O yüzden biz, biz bunları halka göstermek istedik. Çünkü halk tarafından biraz e, yargıyla daha farklı bakılıyor cezaevine, içerideki insanlar ama bizler de biz bir insanız, birer bireyiz, özlemlerimiz var. Ne kadar hata yapsak da.
Peki bu el işlerini yapmayı biliyor muydunuz yoksa içeride bulunduğunuz süre içerisinde?
Ben şahsen on beş senedir cezaevindeyim. Her şeyimi burada öğrendim.
Burada öğrendiniz.
Her şeyi burada öğrendim, evet.
Yani yapılan bu eğitimlerin size her anlamda katkısı var.
Her şeyle, her şey, evet. Terzilik öğrendim, el işli yapmayı öğrendim. Ee, sevgiyi paylaşmayı, yani size sadece şunu söyleyebilirim, ben cezaevinde büyüdüm. Büyüdüm olgunlaştım.
Peki güncel hayatınıza döndüğünüz zaman yine bu faaliyetleri sürdürmeyi düşünüyor musunuz?
Bunlar benim bileziklerim, yani kendime koluma taktığım bilgi dağarcıklarım diyebilirim. Çıktığım zaman inşallah, Allah izin verirse tabii, yakın zamanda şartlı tahliyemiz var. Bilmiyorum, olursa inşallah biz de dışarıda uygulayacağız. Teşekkür ederim.
Altın Patiler Sokak Hayvanları Derneği bugün sokak hayvanlarına farkındalık yaratmak için Lefkoşa'da kermes gerçekleştirdi. Kermesten elde edilen gelirin tamamı sokak hayvanları için kullanılacak.
Altın Patiler Sokak Hayvanları Derneği Rüstem Kitabevi'nde kermes düzenledi. Sokak hayvanları için farkındalık yaratmak amacıyla düzenlenen kermeste çeşitli hediyelik ve el işi eşyaların satışı yapıldı. Sokak hayvanları yararına gerçekleştirilen kermesle ilgili B R T'ye konuşan Altın Patiler Derneği yöneticilerinden Yeliz Osman Cin, sokakta yaşayan canlara saygı göstermenin herkesin görevi olduğuna işaret etti.
Bugün Altın Patiler Derneği yararına Rüstem Kitabevi'nde kermesimiz var. Uyan herkesi bekleriz. Saat beşe kadar buradayız. Ee, otuz e, farklı standımız var. Birçok el emeği ürün var alabileceğiniz. Ee, uyarsa mutlaka bekliyoruz herkesi.
Rüstem Kitabevi'nde kurulan standlardan elde edilen gelirin tamamı sokak hayvanları için kullanılacak. B R T'ye konuşan vatandaşlar da düzenlenen kermesin sokakta yaşayan hayvanlar için önemine işaret ettiler.
Birçok standımızla, el emeği, göz nuru ürünlerimizle sizlerleyiz. Altın patilere destek vermek için buradayız.
Bugün sokak hayvanları için Rüstem Kitabevi'ndeyiz. Hepinizi bekliyoruz. Ee, satın almayın, sahiplenin.
Herkesin katılımını bekliyoruz. Umarım buyurursunuz, gelirsiniz. Standımıza bekliyoruz herkesi.
Yani her şeyden önce farkındalık yaratmak. E, çoğalmasını tercih ederiz. E, ne kadar işe yarayacağını bilmiyoruz ama sonuç olarak elimizden geleni yapıp e, genel anlamda her canlı olduğumuzu en azından ayırt etmeksizin canlı olduğumuzu en azından bilelim.
Gün ortasına yansıyan gelişmeleri paylaştık. Güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz. Hoşçakalın.